Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle birinci sınıf örüntü konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. İlk önce örüntü nedir onu öğrenelim. Nesnelerin, sayıların ve şekillerin belli kurala göre sıralanmasına örüntü diyoruz. Örüntüde nesneler, sayılar, şekiller belli bir kurala göre dizilmiştir. Geometrik örüntüler ise öğrendiğimiz geometrik şekillerden oluşturulur. Mesela burada kare, üçgen, çember, kare, üçgen, çember, kare, üçgen, çember diye sıralanmış bir örüntü görüyoruz. Hemen alttaki örüntüye bakalım. Dikdörtgen kare, dikdörtgen kare, dikdörtgen kare diye sıralanmış bir örüntü görüyoruz. Aslında örüntüyü hayatımızda her yerde görebiliriz. Halılarda, kazaklarda, çoraplarda, kolyelerde, her yerde örüntü deseni görebiliriz. Şimdi sizlere birkaç örnek göstermek istiyorum. Benim kolyemdeki boncukların örüntülü bir şekilde sıralandığını fark ettim. Altın sarısı boncuk, küp şeklinde boncuk ve mor cam boncuk diye sıralandığını fark ettim. Çorabımın üzerindeki desenlerin örüntülü bir şekilde sıralandığını fark ettim. Bu kazağın üzerindeki desenlerin de örüntülü bir şekilde sıralandığını fark ettim. Demek ki örüntü hayatımızın her yerinde aslında bizimle beraberdir. Örüntü oluştururken çevremizde bulunan nesnelerden, öğrendiğimiz seslerden, sayılardan faydalanabiliriz. Demek ki örüntüyü çevremizdeki nesnelerden, öğrendiğimiz seslerden ve sayılardan da oluşturabiliriz. İlk önce sizlerle birlikte çeşitli örüntüler oluşturalım. Geometrik cisimlerle örüntü oluşturabiliriz. Üçgen prizma, küp, silindir. Üçgen prizma, küp, silindir diye devam eder. Birlikler ve onluklarla da örüntü oluşturabiliriz. üç tane birlik, iki tane onluk. üç tane birlik, iki tane onluk diye giden bir örüntü oluşturabiliriz. iki tane onluktan sonra yine üç tane birlik gelecektir. Şimdi devam edelim. Başka bir örüntü oluşturalım. iki kaşık bir çatal. iki kaşık bir çatal diye bir örüntü oluşturabiliriz. Devam edelim, bir örüntü daha oluşturalım. üç yemek bıçağı, İki tane tatlı kaşığı, üç yemek bıçağı, iki tane tatlı kaşığı diye giden bir örüntü oluşturabiliriz. Üç bıçak, iki kaşık, üç bıçak, iki kaşık diye devam eder. Demek ki çevremizdeki nesnelerle örüntüler oluşturabiliriz. Şimdi devam edelim, diğer örneklerimizi inceleyelim. Şimdi de seslerden meydana gelmiş bir örüntü görüyoruz. A B C, A B C, A B C, A B C diye sıralanmış. Şimdi de rakamlardan meydana gelen bir örüntüye bakalım. bir bir, iki iki, üç üç, bir bir, iki iki, üç üç, bir, iki ve üç rakamları kullanılmış ve her rakamdan iki tane kullanılmış. Devam edelim. Çiçeklerden oluşturulmuş bir örüntümüz var. Onu inceleyelim. Karanfil, lale, lale. Karanfil, lale, lale. Bir karanfil, iki lale. Bir karanfil, iki lale diye sıralanmış. İki laleden sonra örüntü devam edecek olsa karanfil gelirdi. Bu örüntünün benzerini başka nesnelerle oluşturacak olsak şu şekilde oluştururduk. Karanfil yerine kaşık, lale yerine çatal kullanalım. Çiçeklerle yapılmış örüntünün benzerini kaşık ve çatallarla oluşturduk. Karanfil yerine kaşık, lale yerine çatal kullandık. Bir kaşık, iki çatal, bir kaşık, iki çatal diye devam eden bir örüntü elde ettik. Şimdi devam edelim. Örüntüde örüntüyü devam ettirebilmek için örüntünün kuralını belirlemek gerekir. Mesela bu çiçekli örüntüde örüntünün kuralı bir karanfil, iki lale, bir karanfil, iki lale diye sıralanmasıdır. Şimdi devam edelim. Verilen örüntülerin kurallarını bulalım. Örüntümüzü inceleyelim. Küp, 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 basketbol topu. Küp, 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 basketbol topu. Basketbol topu küreye benzediği için basketbol topuna küre diyelim. üç küp, bir küre. üç küp, bir küre. O zaman kuralımızı yazalım. üç küp, bir küre. Devam edelim. İkinci örüntümüze bakalım. Üçgen prizma, küp, kare. Üçgen prizma, küp, kare şeklinde devam ediyor. Kareden sonra devam edecek olsa yine üçgen prizma gelirdi. Şimdi örüntünün kuralını belirleyelim. Örüntünün kuralı Bir üçgen prizma, bir küp, bir kare. Hemen yazalım. Bir üçgen prizma, bir küp, bir kare. Şimdi devam edelim. Diğer örüntüyü inceleyelim. Kare prizma, kare prizma, silindir. Kare prizma, kare prizma, silindir. Kare prizma, kare prizma, silindir diye devam eden bir örüntü görüyorsunuz. Şimdi örüntünün kuralını belirleyelim. İki tane kare prizma, bir silindir. İki kare prizma, bir silindir diye devam ediyor. O zaman örüntünün kuralını yazalım. İki kare prizma, bir silindir. Örüntünün kuralını belirlemiş olduk. İki kare prizma, bir silindir diye devam ediyor. Şimdi devam edelim. Diğer örneklerimize bakalım. Bu sayfada ise örüntülerimizi biz devam ettireceğiz. İlk önce örüntümüzü inceleyeceğiz. Örüntünün kuralını bulacağız ve sıradaki örüntüyü çizeceğiz. Hemen başlayalım. Çadır, silindir, koni. Çadır, silindir. Örüntünün kuralı bir çadır, bir silindir, bir koni diye devam ediyor. Bir çadır, bir silindir, bir koni. Demek ki buraya bir tane koni gelecek. Hemen çizelim. Koniyi çizdik ve örüntümüzü tamamlamış olduk. Bir çadır, bir silindir, bir koni. Bir çadır, bir silindir, bir koni. Şimdi devam edelim. Diğer örüntümüze bakalım. Dikdörtgen, kare, kare. Dikdörtgen, kare, kare. Dikdörtgen, kare, kare. Dikdörtgen, kare. Şimdi örüntünün kuralını belirleyelim. Bir dikdörtgen, iki kare. Bir dikdörtgen, iki kare. Bir dikdörtgen, iki kare. Bir dikdörtgen, iki kare olacak. Demek ki bu boşluktaki yere bir tane kare çizmeliyiz. Hemen çizelim. Kareyi çizdik ve örüntümüzü tamamlamış olduk. Bir dikdörtgen iki kare diye devam eden bir örüntü oldu. Şimdi devam edelim. Diğer örneğimize bakalım. Çember, çember, dikdörtgen. Çember, çember, dikdörtgen. Çember diye devam ediyor. Şimdi örüntünün kuralını bulalım. İki çember, bir dikdörtgen. İki çember, bir dikdörtgen. Demek ki örüntümüzün kuralı iki çember, bir dikdörtgen diye devam ediyor. O zaman sıradaki geometrik şekli bulalım.
iki çember, bir dikdörtgen, iki çember, bir dikdörtgen, iki çember diye devam edecek. Yani çemberin yanına bir çember daha çizeceğiz. Hemen çizelim. Çemberi çizdik ve örüntüyü tamamlamış olduk. Şimdi devam edelim. Son örneğimize bakalım. Koni, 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 silindir. Koni, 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 silindir. Koni diye devam ediyor. Şimdi ilk önce örüntünün kuralını bulalım. üç koni, bir silindir. üç koni, bir silindir. üç koni diye devam etmesi gerekiyor. O zaman boşluktaki yere koni gelmesi gerekiyor. Hemen çizelim. Koniyi çizdik ve örüntüyü tamamlamış olduk. Konumuzu da bu örnekle bitirmiş olduk. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı, kanalımı Facebook ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.